Zase vedľa.
Nic si z toho nedělejte, Šarlotko.
Robia tie vlasy. Padajú mi do očí.
Konsantre ol. Şu elini al arkaya, al al arkadan ha. Sol taraftan. Şimdi topu sakince inceden gör. Görüyor musun? Ha. Konsantre ol. Vur. Allah cezanı öyle mi dedim be? Hop oğlum hop bir dakika ya. Skandal var. Bir kere o top orada değildi ki.
Mızmayın lan. O top buradaydı. Bir yere oynatmadık.
Hadi lan.
Lan kablolu T V. Sana kablo takarım ha. Oğlum var ya, Şevvale top yerinden oynadı diyorsa dünya yerinden oynar lan.